Nihat Bey, bu Sadullah'ın takıldığı emlakçı dükkanı var ya.
Evet, ne olmuş?
O mülk sizinmiş, öyle mi?
Evet öyle.
Ha, o dükkan bana lazımdı da.
Hayırdır?
Ya bakın zaten ne zamandır Sadullah o dükkanın kapısını açmıyor. Adam hasta. Ya siz de biliyorsunuz benim işler de genişledi. Ya şimdi bizim galeride de iş iş üzerine olmuyor. Ya orası bizim işler için biçilmiş kaftan.
Bakarız. Sen Eyüp'teki arsa işini ne yaptın? Bir sıkıntı çıkmadı değil mi?
Halloldu. Yarın tapuya gidiyoruz. Sonra da satışını yapacağız.
İyi.
Oo Nihat Bey, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun. Buyurun. Sizin gelişinizle dükkanın bereketi artacak. Buyurun.
Vallahi benim gelmemle bereketi pek artacak gibi değil.
Nekatteyim malum ama toparlıyorum dükkanı.
Sorun yok, sorun yok. Zaten burayı vitrin amaçlı tutuyorduk. Ama böyle seyrek vitrin de az bulunur.
Kahvelerimizi söyleyeyim.
Kapat, kapat. Çok fazla kalmayacağım. Sadullah. Diyorum ki senin bu nekatı biraz uzatalım ha.
Anlamadım.
Bu dükkanı senden alıyorum. Zaten burayı başka işler için paravan olarak kullanıyorduk. E artık senin başka iş yaptığın yok. Burayı iş yapan birine vermek lazım.
Nihat Bey, lütfen bakın ben önceki işlere geri dönmek istiyorum. Hem burası benim dükkanım.
Diğer işleri kendi hatanla kaybettin. E buranın tapusu da...
Size ait biliyorum.
Ee, bir yerdeki kalenin anahtarını kimseye vermeyeceksin. Bak sonra lazım oluyor.
Nihat Bey lütfen. Bakın bir daha düşünün. Bu sizinle ortak yaptığımız son iş.
Dostluğumuz baki Sadullah. Dünya kadar malım mülküm var. Ee, biraz dinlen artık sen de, değil mi? Bu dükkan bize lazım.
Kim geçecek peki başına?
Yiğit,
Nihat Bey.
sakın çıkmamak için direnme. Biliyorsun, istediğimiz zaman her türlü boşaltırız.
Ne oluyor burada?
Vay. Yeni yatırımımız.
Sarraf. Ha?
Ee, iş bilenin, kılıç kuşananın. Emir Kılıç.
Sen nereden buldun bu kadar parayı Yiğit?
Ya kardeşim vergi dairesi bile bu kadar soru sormuyor. Günde üç defa aynı soruyu soruyorsun. Sen nereden buldun bu kadar parayı Yiğit? Ya buldum işte. Biriktirdim ve altına yatırdım. Var mı?
Çok isterdim. Ama söylediklerinin bir kelimesine bile inanmıyorum.
Güzel. Son bekleme yapma. İnanmıyorsan da inanma.
Baba, baba iyi misin?
Defol git başımdan. Sizden gelecek iyilik eksik olsun. Soysuzlar.
Baba ne olur böyle konuşma. Bak bebek iki ay sonra geliyor. İki ay sonra dede olacaksın sen. Ne olur uzatma artık şu küslüğü.
İnşallah bebeğin de sen de geberip gidersiniz. Vay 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 şunlara bak. Körün istediği bir göz, Allah verdiği iki göz. Bunlar beklediğimden de müthiş oldu. Aferin be Zafer oğlum, aferin. Dile benden ne dilersen.
Sağlığın abicim. Eğer sana faydamız olduysa ne mutlu bize.
Daha ne olsun be, daha ne olsun. Bunlarla hepsini içeri tıktıracağım. Açılış yapacaklarmış. Açılışa emniyeti de çağıracağız mecburen.
Vay torun da geliyor ya Sadullah abi.
Utanmıyorsun değil mi de bu halde sokaklarda dolaşmaya? Rezilliğinizi bir tef çalıp duyurmadığınız kaldı. İnsan utanır be.
Bak, sokağa çıkma bu halde. Benim başım belaya sokma.
Beni sokağa atan sensin baba, unuttun mu?
Kübra.
Ne Kübra? Ne Kübra ya baba? Sen daha ne anlatıyorsun bana? Benim bu yaşadıklarımın sorumlusu sadece sensin. Ya senin yüzünden benim çocuğumun babası istemiyor çocuğumu. Çünkü ben senin kızınım diye.
Akılsız, sen benim kızımsın diye Yiğit sana yanaştı zaten. O çocuğun varlık sebebi Yiğit'in bana olan kini.
O kadar kötüsün ki sen. Sen o kadar kötü bir insansın ki baba. İnsanlar seni üzmek için beni kullanıyor. Beni bırak kendi çocuklarını harcıyor. Sen kaybettin baba. Sen işini kaybettin. Sen itibarını kaybettin. Çok umurunda olmasa da sen beni kaybettin. Ne olacak? Ben çocuğum doğunca Yiğit'le bir yuva kuracağım baba. Sen ne yapacaksın onu düşün. Sen o evinde oturup tek başına ölmeyi bekleyeceksin be. Yapayalnız ölmeyi bekleyeceksin baba sen.
Hiç boşuna heveslenme. Çocuğun doğduğunda babası zaten hapsi boylamış olacak. Sen de bebenle görüş gününe gidersin artık.
Ne diyorsun ya?
Son kozumu oynamadım daha. Hepiniz göreceksiniz, göreceksiniz. Burnunuzdan fitil fitil getireceğim hepinizi.
Yiğit gelmeden halledelim de son halini görsün.
Açmıyor ki oğlum herif telefonunu.
Yiğit nerede?
İşi vardı, hayır ne oldu?
Tamam bulun onu hemen. Konuşmam lazım.
Ne oldu ki?
Babamla karşılaştım şimdi. Tehdit etti. Ya belli ki aklında bir şey var. Yiğit hapse girer falan dedi, anlamadım.
Ya yok. Baban çok sinirli şimdi senin. E sen gittin, biz burayı açıyoruz. Öyle işte sinirden esiyor, gürlüyor.
Selim, babamı tanıyorum. Bir şey yapacağım derse yapar. Daha son elimi oynamadım dedi. Yani ya bir planı var ya da bir kozu var. Hadi.
Ulaşılamıyor ki beyimize. Ender. Ya sen şu galeriye gidip bir baksana.
Hadi.
Oradaysa bir gelsin de kafa kafaya konuşalım bir. Tamam. Geç istersen Kübra, geç.
Yok, eve gideyim ben ama dikkat edin tamam mı?
Ben bir şey olursa söylerim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.